Merhaba sevgili arkadaşlar. E, bu ünitemizde Atatürk dönemi Türk dış politikasını e, göreceğiz. Bu dönemimizde bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasındaki dış politika meselelerini e, incelemiş olacağız sevgili arkadaşlar. E, burada Atatürk dönemi Türk dış politikasını bir e, şema üzerinde arkadaşlar sizlere anlatmak istiyorum. Burada Türk dış politikasını iki bölüme ayırıyoruz. Birinci bölümümüz bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz otuz yılları arası Türk dış politikası. İkinci dönemimiz ise bin dokuz yüz otuz ve otuz dokuz yılları arası Türk dış politikası. Burada bin dokuz yüz yirmi üç ve otuz yılları arası Türk dış politikasında daha çok Lozan Antlaşması'ndan kalan sorunlar, e, görüşülmüştür. Nedir bunlar? Birincisi yabancı okullar meselesi, bir diğeri Musul meselesi ve son olarak da nüfus mübadelesi yani nüfus değişimini görüyoruz. İkinci dönemde otuz ve otuz dokuz yılları arasında ise daha çok İkinci Dünya Savaşı'nın çıkma ihtimaline karşı bölgesel ittifaklar ve uluslararası antlaşmalar yapılmıştır. Nedir bunlar? Milletler Cemiyeti'ne üyelik, Balkan Antantı, Montreux Boğazlar Sözleşmesi, Sadabat Paktı ve Hatay'ın anavatana katılması. Sevgili arkadaşlar, şimdi Atatürk dönemi Türk dış politikası meselelerini biraz daha ayrıntılı şekilde inceleyelim. Türkler dışında Birinci Dünya Savaşı'nın mağlup devletleri kendilerine zorla kabul ettirilen antlaşmalara boyun eğmek zorunda kalmışlardır. Burada sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nın mağlup devletleri hangi antlaşmaları imzalamışlardı? Onları şöyle bir hatırlayalım. Burada Almanya ile Versay Antlaşması imzalanmıştı. Bulgaristan ile Neuilly, Avusturya ile Saint Germain, Saint Germain, e, ve Macaristan ile Trianon Antlaşmaları imzalanmıştı. Burada sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti ile imzalanan Sevr Antlaşması ise Avrupalı devletlerin, e, Osmanlı topraklarını paylaşamamalarından dolayı en sona bırakılmıştır. Burada Türk milleti Sevr Antlaşması gibi esaret belgesini kendi tarihinde şeref ve haysiyetine layık görmemiş, elinin kolunun bağlandığının zannedildiği bir anda vatanın müdafası için neler yapabileceğini düşmanlara önce harp meydanlarında yani Kurtuluş Savaşı'nda göstermiştir. Daha sonra Kurtuluş Savaşı'nda kazanılan bu askeri başarı Lozan Antlaşması'yla evet Avrupalı devletlere tasdik ettirmiştir ve kendi üzerine oynanan bütün oyunları bu şekilde bozmuştur.
Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan adaletsiz antlaşmalar, biraz önce saymış olduğumuz bu antlaşmalar Avrupa'da yeni bir harbin, yani İkinci Dünya Savaşı'nın evet çıkmasına neden olup yürürlükten kalkmış, fakat gerçek barışın kurulmaya çalışıldığı Lozan Antlaşması ise Birinci Dünya Savaşı'nın sonrasının günümüze kadar geçerliliğini koruyan tek antlaşması olmuştur. Evet arkadaşlar, burada Lozan Antlaşması evet günümüze kadar varlığını koruyan bir antlaşma. Antlaşmanın Türk milleti bakımından önemini en güzel şekilde Mustafa Kemal şu şekilde ifade etmiş. Bu antlaşma Türk milletine karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığı zannedilmiş büyük bir suikastin sonunda neticesiz bırakıldığını ifade eden bir vesikadır. Demek ki burada arkadaşlar Lozan Antlaşması Türk milletine karşı yüzyıllardan beri, yani Osmanlı Devleti'nden beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile de tamamlandığı zannedilmiş, Avrupalı devletler tarafından tamamlandığı zannedilmiş büyük bir suikastin sonunda neticesiz bırakıldığını ifade eden bir vesika, bir antlaşma. Lozan Barış Antlaşması, Antlaşması Milli Mücadele Hareketi'nin askeri ve siyasi açıdan başarıyla tamamlandığını gösteren arkadaşlar bir, bir belge ve yeni Türk Devleti'nin milletler arası toplulukta tanınmasını sağlayan da önemli bir vesikadır. Türk dış politikasının temel ilkeleri Erzurum ve Sivas kongrelerinde ortaya atılmıştır. Bu fikirler bağımsız Türk Devleti'nin yaşaması ve gelişmesi anlamını da taşımaktadır. Sevgili arkadaşlar, şimdi de Atatürk dönemi dış politikasının temel esaslarını göreceğiz. Atatürk, Türk dış politikasını yurtta sulh, cihanda sulh vecizesiyle kısaca özetlemiştir. Ne demektir bu? Yurtta barış, dünyada barış. Atatürk döneminde Türk dış politikasında her türlü duygusallıktan uzak, akılcı ve gerçekçi bir politika izlenmiştir. Burada sevgili arkadaşlar, Atatürk e, dünyadaki gelişmeleri göz önünde bulundurarak gerçekleştirilemeyecek emeller peşinde koşmamayı hedeflemiştir. Ve bu durumu efendiler, büyük hayaller peşinde koşan, yapamayacağımız şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlar değiliz sözüyle de evet politikamızın akılcı ve gerçekçi olacağını belirtmiştir. Bunun yanında yapıcı ve barışçı davranmak diğer bir esasımız. Burada Atatürk'ün yurtta barış ve dünyada barış ilkesi doğrultusunda devletler arası sorunların çözümünde eşitliğe dayanan sevgili arkadaşlar Eşitliğe dayanan dostluklar ve ittifaklar kurulması amaçlanmış. Bunun yanında Atatürk bir başka sözünde de barış milletleri refah ve mutluluğa eriştiren en iyi yoldur sözünü kullanmış ve böylelikle barışçı politikaların tüm dünyanın mutluluğu için şart olacağını da belirtmiştir. Evet, diğer bir ilkemiz bağımsızlığımıza ve sınırlarımıza saygı duyan devletlerle iyi ilişkiler kurmak. Evet, burada şartımız bağımsızlığımıza ve sınırlarımıza saygı duyulması. Evet, bu şekilde davranan diğer devletlerle biz de iyi ilişkiler kurmayı Türk dış politikasında bir esas kabul ediyoruz. Bunun yanında diğer devletlerin iç işlerine karışmamak ve kendi iç işlerimize karışılmasına fırsat vermemek. Burada sevgili arkadaşlar, evet, Mustafa Kemal Atatürk Türk dış politikasının bağımsız bir özelliğe sahip olması gerektiğini vurgulamıştır. Yani e, diğer devletlerin iç işlerine biz karışmıyorsak diğer devletlerin de bizim iç işlerimize karışmasına fırsat verilmesini istemiyoruz. Yani bağımsız bir dış politika izlenmesini istiyoruz. Dış politikayı gerçekçi bir temel üzerine oturtmak, evet, diğer bir ilkemiz. Devletler arası sorunları hukuka dayalı olarak barışçı yollardan evet, çözümlemek. Evet, e, burada devletler arası sorunları e, diplomatik yolla, hukuka bağlı olarak ve eşitlik ilkesiyle çözümlenmesini savunuyor Mustafa Kemal ve bu konuda dış siyasetimizde başka bir devletin hukukuna tecavüz yoktur diyerek devletler arası ilişkilerde hukuka saygının esas alınacağını da burada belirtiyor. Bunun yanında gerçekleşmesi olanaksız düşlerle ulusu oyalamamak, yani dış politikamızın gerçekçi olacağı burada vurgulanıyor. Bunun yanında dış politikanın iç teşkilata uygun olmasını sağlamak ve ulusun hayatı tehlikede olmadıkça savaşa girmemek. Burada evet, barışçı bir politika vurgulanıyor. Milli sınırlarımız içinde her şeyden önce kendi kuvvetimize dayanarak varlığımızı kabul ettirmek, yani milli güce dayanmak. Milli güce dayanmak. Burada ülke çıkarlarını ve halkı dikkate alan, bilim ve teknolojiyi rehber kabul eden milli bir dış politika takip edilmesi arkadaşlar amaçlanıyor. Ve bu konuda Atatürk, dış siyaset bir toplumun iç bünyesi ile sıkı şekilde ilgilidir. Çünkü iç bünyeye dayanmayan dış siyasetler daima mahkum kalırlar diyerek milli güce dayanmayan dış politika faaliyetlerinin başarısız olacağına dikkat çekmiştir. Evet, burada sevgili arkadaşlar Milli Eğitim kitabında, Milli Eğitim kitaplarınızda Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel esasları üç bölümde, şey pardon beş bölümde arkadaşlar gösterilmiştir. Bunlar barışçıdır, bağımsızdır, Gerçekçidir. Hukuka dayanır ve milli güce dayanır. Milli güce dayanır. Evet, bu beş maddeyi de biz de yukarıda e, biraz daha geniş anlamda anlatmış olduk sevgili arkadaşlar. Burada bir uyarımız var. E, Türkiye bin dokuz yüz on dokuz ve yirmi üç yılları arasında dış politikada. Evet, burada on dokuz ve yirmi üç yılları arasından e, kastedilen dönem milli mücadele dönemidir. Milli mücadele döneminde Türk dış politikasında misak-ı millinin gerçekleştirilmesi ve yurdun işgallerden kurtarılması, evet, burada amaçlanıyor ve biz bu amaçla Kurtuluş Savaşı'nı yaptık ve düşmanı yurttan uzaklaştırdık. Kesin bağımsızlığın sağlanarak bunun Avrupa'da devletler tarafından tanınmasını sağlama. Burada arkadaşlar Lozan Antlaşması ile bu gerçekleştirilmiştir ve kesin bağımsızlığımız Avrupa'da devletler tarafından da tasdik edilmiştir. Türk vatanının milliyet anlayışına göre parçalanmasını önleme. Evet, burada Lozan Antlaşması'yla tüm azınlıkları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı saydık ve böylelikle milliyet anlayışına göre parçalanmayı önledik ve her alandaki kısıtlamaların kaldırılması amaçları doğrultusunda sürdürülmüştür. Evet, burada kısıtlamaların kaldırılmasından kastedilen de kapitülasyonlardır. Evet. Kapitülasyonların kaldırılmasıyla, evet, her alanda kısıtlamaların kaldırılması da, evet, on dokuz ve yirmi üç yılları arasındaki Türk, Türk dış politikasının esasları olarak sayılabilir.